Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi haberlerden oluşan yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilerek izlediği A T V'nin sevilen dizilerinden biri Bir Zamanlar Çukurova dizisinin başrol oyuncusu, yeni oyuncu kadrosuna dahil olan oyuncumuz İbrahim Çelikol'dan dizinin yeni bölümünden yeni görüntülerini paylaşmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse bana destek olarak Magazin Dünyası kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.